Günaydın. Size mama getirdim. Yemiyor musun? Sevmiyor musun bunu? Bundan dökelim. Dökelim mi? Bunu yersiniz. Tavuk suyu. Hatta dökecektim. Dedim bari bunlara götüreyim. Bunlar sever. Evet. İçiyorlar. Geçen gün getirdim. Ekmeği de ısladığın zaman hem yiyorlar hem daha güzel içiyorlar.
Doğradım da.
Hmm, sade ekmekle şimdi çok vitaminsiz kalıyor hayvanlar. Beğendiniz mi? Dökmeyin evdeki kemik suyunu, tavuk suyunu böyle hayvanlara verin. Onların da ihtiyacı var. Ekmeğe ıslayın, normal verin. Süt gibi içiyor hayvanlar. İçerisinde protein değerleri yüksek.